Nedret Ersanel, Cam Kılıçlar. Suriye, Halep ve Musul, Irak'ın bölgedeki tüm oyuncular özellikle de Rusya, Amerika arasındaki pazarlığın aynası olduğunu, o meşhur büyük haritayı gerçekten anlamak isteyenlere anlatmalıyız. Musul-Halep aynalarını birbirine tuttuğunuzda, Orta Doğu'nun sonsuz tekrarlanan görüntüsünü elde edersiniz. Stratejik ve coğrafi olarak da aynanın odak ortası Rakka'dır. Bölgedeki savaşın en ürkütücü yeri burasıdır. Orta Doğu'nun sonsuz klonlandığı yerin göbeğinde, Amerika ve Fransa'nın desteklediği PYD-YPG'nin batılı ismiyle İslam Devleti'nin başkentine yönelik operasyonun kestirilemez sonuçları olacak gibi. Hele Rakka'nın düşüşü, DAEŞ'e öldürücü vuruş olacak iddiası kabul edildikten sonra Amerika'nın askeri operasyon için kötü hazırlandığı lafları da dolaşıyorsa. Laflar lafın gelişi. Bu köşede kaynaksız belgesiz iş yapılmadığından, saldırıyı yöneten, gerçekleştiren askeri unsurlar, müttefik milisler uygun ikmal hatları olmadıkça yıllardır süren iç savaşın ortasına düşmüş durumda, düşman bir yabancı toprakta Rakka'yı fethetmek, böyle bir şehrin kontrolünü sağlamak hırsı ölümcül sonuçlar getirebilir. 1 Kasım Daniel Davis, Amerika ordusunda 21 yıl görev yapmış üst rütbeli bir subay ve ulusal güvenlik analizcisi. Obama'nın bu ve benzer uyarıları gider ayak umursamadığı biliniyor. Beyaz Saray için Rakka politik vitrin parlatmaktan öte değil. Obama DAEŞ'i yenme sözü vermişti ve ilk yağmurda akıp gidecek gözü sürme mahiyetinde PR muharebesini başlattı. Başarısızlığın faturasını bölge biz ödeyeceğimizden Washington'a sıkıntı yok. Bu küçük resim, bir de büyüğü var. Stratejik özerk Türkiye. Büyük diye debdebeli sanmayın, şu kadar. Washington, Moskova-Tahran destekli Şam'ın Halep'e almasını geciktirmeyi umuyor. Ki gelecek Amerikan hükümeti onlara göre Hillary Clinton olacaktı. Suriye'yi yeniden değerlendirebilsin. Rakka'nın kontrolü Amerika'nın Halep üzerinde doğrudan etkisine imkan yaratacak. Aynı zaman çizgisinde akan Türk ve Amerika Genelkurmay Başkanlarının pek uzun görüşmeleriyle Rusya'nın Türkiye tüm Doğu-Batı sınırındaki İran'dan Finlandiya'ya tek bağımsız ülke açıklamalarını göz önünde tutmalıyız. Ankara başına gelen tüm işlerin bağımsızlık aşkından kaynaklandığını biliyor. Kelimenin bile Batı'nın son dişini kırabileceğinin farkında. Bu yüzden stratejik özerk tamlamasının tarafları ferahlatmasa da sakinleştireceğini düşünüyor. Obama ve onun terör örgütü Rakka'da diğer terör örgütü DAEŞ'le savaşırken Türkiye'nin El Bab gibi bir kente yönelmesinin anlamı var. El Bab da Türk hamlesi için Amerika'nın kerhen, Rusya'nın gönüllü mutabakatı var mı? Tersine Rakka'da Türkiye YPG Amerika'ya karşı her türlü önlem kararı aldı mı?
Gibi. Nihayetinde Batı, Halep'teki muhalifleri destekleyebilecek bir Rakka üssü kurmayı başarırsa, Moskova-Şam ittihadı karışacak. Moskova ise kısa süre önce Obama'nın Rusya Suriye'de bataklığa saplanacak iddiasıyla dalga geçercesine Rakka'nın ele geçirilmesinin Amerika'nın takatini aşacağını öne sürüyor. Böylece Ruslarla Amerikan askeri analizcilerinin söylemi tokalaşıyor ve gözler seçilmiş Başkan Donald Trump'a dönüyor. Çünkü bu basit tarifle Trump'ın politikalarının örtüşme ihtimali var. Ve İran, Tahran'ın derdini biliyor Ankara. Türkiye'nin El Bab'ı ve Amerika'nın Rakka'yı kontrolü Hizbullah'ı desteklemesi için kritik. Lübnan'a Irak, Suriye üzerinden giden erişim rotasını kesiyor. Nihayet Rakka kendisine fazla uzak olmayan 120 kilometre, geçmişte Amerika ve İsrail'in İran karşıtı Selefi grupların kontrolü altına sokmayı çalıştığı başka şehirlere de yol verebilir. Mısır Suriye'ye dönerse, ikinci camdan kılıç Mısır üzerinden çekiliyor. Kısa süre öncesine değin Riyad ve Kahire ada alışverişine kadar vardırmışlardı dostluklarına. Kızıldeniz'deki iki ada Mısır'dan Suudi Arabistan'a geçti. Bugün o emanetler Mısır'a döndüğü gibi Mısır Petrol Bakanlığı Aramco'nun herhangi bir zaman veya sebep belirtmeksizin Mısır'a petrol gönderimini durdurduğunu açıkladı. Bu 700 bin ton aylık petrolün kesilmesi demek. İşin garibi kimi Amerika uzmanlarının ağzından Mısır'da iktidara yönelik bir kalkışma söylencesi büyütülüyor. Körfez ülkeleriyle Mısır arasında ikinci ve ciddi bir ayrılık noktası Suriye üzerinden oluşuyor. Hatta junta başı Sisi'nin iç kabusları yüzünden uzlaşma olasılığı da bitmiş gibi. İş, Sisi'nin Dışişleri Bakanı Samih Şükri'nin İsrail'in Filistinlilere karşı operasyonları terörizm olarak değerlendirilemez cümlesini kurma rezilliğine kadar vardı. Stratejik bölge dengeleri açısından 1. Suriye İstihbarat Servisi Başkanı General Ali Memluk'un 2,5 hafta önceki Kahire ziyareti, 2. Mısır ve Rusya Dışişleri Bakanlarının geçtiğimiz pazartesi günü buluşmaları, 3. Mısır'ın Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ndeki Rus diplomatlarla kurdukları Suriye temalı temaslar, 4. Rusya'nın Mısır'da askeri tatbikatlar düzenlemesi. Doğallıkla Mısır'ın Suriye'ye dönüşü Ankara'da çok yakından, çok çok yakından izleniyor. Nedret Ersanel, Yeni Şafak.